Batı dünyasında günün konusu Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda ikircikli diyelim. Bu üyeliklere sıcak bakmadığı yolundaki beyanat. Şimdi bu Türkiye'nin imajına çok ciddi zarar vermeye başladı. Bekleniyordu. Kanadalı senatör Türkiye'yi NATO'dan atalım diyor. Bir takım NATO üyeleri bunu niye üye yaptık diye işlerinden konuşuyorlardır. Bakmayın siz Amerikalıların Stoltenberg'in efendim Türkiye NATO'nun önemli bir üyesi demelerine. Şimdi bu pazarlık konusu olacak bir şey değil. Ee, anlaşılan hükümet İsveç ve Finlandiya'daki P K K'lılardan şikayetçi. Yalnız şuna dikkat etmek lazım. Bu P K K'lıların sesi çıkmıyor, siyasi bir harekette bulunmuyorlar. Rusya'da P K K'nın bürosu var, sesimizi çıkaramıyoruz. İsveç ve Finlandiya dünyada en saygın ve barışsever ülkeler arasında. Şimdi bunu şu veya bu şekilde pazarlık konusu yapıyor olmak, o izlenimi kuvvetle vermek Türkiye bakımından fevkalade sakıncalı. Türkiye, İsveç ve Finlandiya'yı veto ederse Avrupa Birliği Türkiye'ye ciddi bir ambargo koyabilir. F on altıların Amerikan Kongresi'nde görüşülmesi beklendiği bir sırada bu beyanat Türkiye'yi yaralamıştır. Türkiye bir kez daha kendi kendini ayağından vurmuş oluyor. Sonunda İsveç'le Finlandiya muhtemelen üye olacaklar. Zaten Amerika ve İngiltere şimdiden üye olmayan bu iki devlete güvenlik garantisi verdiler. Adeta NATO üyesiymiş gibi. Biz ne yapmaya çalışıyoruz onu anlamıyorum. Batı'yla ipleri toptan koparmak istiyorsak tabii bu bir yol. Ama dünyada saygınlığımız ne kadar kaldıysa, ki pek kaldığını sanmıyorum, bu daha da bu saygınlığa darbe indirecektir. Yazık oldu. Gereksizdi. P K K konusunda efendim bu terörist bir kuruluş, bunu nasıl kabul edersiniz diyorlar. E biz zamanında sonradan terörist dediğimiz FETÖ olayını göklere çıkarıp el üstünde tutmadık mı? İsveç'te, Finlandiya'da dese ki ya biz yanılmışız, bu yanılma sadece size vergi bir şey değil deseler ne diyeceksiniz? Çok lüzumsuz bir şey oldu. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.